Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekiyoruz. Yanımda arkadaşım var, şöyle göstereyim. Adı da Yiğit. Tanıt kendini.
Benim adım Yiğit, 7 yaşındayım.
Arkadaşlar kendisi çok iyi PUBG oynuyor ama benim kadar da iyi değil.
Evet.
Şimdi başlatalım takımların maçını. Başlayınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi rahatça görebilirsiniz.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşım da burada. Şimdi Optimus Prime'le, yani 3 arkadaşım, bir de benim. 2 dakika duracağım arkadaşlar. Maç başlayınca açarım tekrar kaydı. Geldik.
Evet arkadaşlar.
Maç başladı. Önümdeki arkadaşım şu Optimus Prime'la. İkimiz de tabletten oynuyoruz bu arada.
Öldü mü?
1-1. Oğlum ya. Aldım bir. Arkadaşlar. Bir şey aldım. Arkadaşlar durdurmak zorundayım 2 dakikalığına. Geldim arkadaşlar. Öyle arkadaşım burada oynuyor. Hadi Groza'yı aldım da. Ya öl lan. Ya benim ultimi çalıyorlar ya. Bomba.
Şu.
İkimizi de öldürdü arkadaşlar.
Bunlar güçlü kanka.
2 dakika duracağım. Evet arkadaşlar.
O nasıl vurdu ya beni?
Oradalar bak, gördüm. Bakın. Adam hile olabilir mi? Tamam, ben de M4'üm aldım. M4, M4, 4, 4, 4,
Sonunda bir adam vurdum be.
M4, M4 116. Arkadaşlar 8 kişi öldürdüm. Adamı nasıl vurduğumu gördünüz mü? Kim ölüyor lan? Arkadaşımı öldürmeyin oğlum. Yine ben.
Burası öldüm de. İyi oynarım. Ne yapıyorsun lan? Zamşak. Çok iyiyim. O da M4 ile oynuyormuş. O da sus. O da sus. O da susturucu. Bomba attı bakın. Arkadaşlar ya.
Evet.
Ama nasıl öldüm ben? Ama güzeldi.
Bana birisi istek listesi attı.
Hadi arkadaşlar. Şimdi arkadaşım bir tane bu açacak. Yiğit sana devrettim. Açabilirsin bunu.
Tamam.
Bu açınca gösteriyoruz arkadaşlar.
Geldi mi?
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım bir tane var açtı. Güzel bir var. Bu. Bunu bilenler yoruma yazsın. Arkadaşım adam UC yatırdı. Evet. Arkadaşlar neden başlamıyor ya? Ulan hazır görebilirsiniz. Evet başlıyoruz. Şimdi biz kendimizi vurmayacağız arkadaşlar. Şimdi bana vurmayacaksın.
Tamam.
Organize baba. Arkadaşlar ikimiz de aynı tabletten oynuyoruz. Samsung tableti. İkimizin de. Yani oğlum bana vurma, bana vurma. Önümdeki 5 saniye başlıyor. Adamlar en aşağı doğuyor. Arkadaşlar adamlar şuraya gidiyor, silah alıyor, bizi vuruyor sonra ya. Çok saçma bir şey değil mi Yiğit?
Hemen bence de. Bak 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 bak, çıkmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar benim adım da Yiğit. İkimizin adı da Yiğit. Burada mesela öldürüp kapatacak.
Arkadaş şuradaki silahları kapıyor.
Yiğit. Ananı satayım. Ya oğlum. Öldüm.
Hemen öldüm.
Ben öldürenin ağzına sıçarım.
Uy.
Ay.
Yedi vallahi.
Zomşak. Öldüm öldüm. Üstüme sıkıyormuş lan. Aldık kar 98. Rastgele vurdum ya. Arkadaşlar direkt rastgele vurunca da adamlar ölüyor ya. Abi ben bana verin lan. Yeto neredesin?
Evin içindeyim.
Ben de geliyorum oraya.
Hadi gelebilirsin.
Ben geldim geldim. Benim adam ben.
Tamam.
Ananı satayım aşağıda adam var. Öldürdü işte ya.
Dur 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 dur.
Şerefsiz.
Şerefsiz oğlu şerefsiz ha.
Adi köpek. Ya oğlum bir öldürmüyor ya.
Evet beni de vurdu o.
Şeref. Adi köpek. İşte ayıp da değil. Evin içinde iki tane adam var da pusuyor, Allah belanı vermesin. Yemin ederim adamların ağzına sıçmak istiyorum ha. Kaç anasını. Ya bu beni vurdu nasıl vuracak ya? Yemin ederim şu adamların ağzına sıçacağım ya. Herkes tek bu haritada. Kafadan vurdum gördünüz. Adam var şurada. Aldım. Şunu. İçine sıçayım. İyi evin içine gelsene kanka.
Düştüm aşağı burada.
Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim de ama arkadaşlar bunlar beni vuruyor ya. Ben geçtim. Dur arkadaşlar. Geldik. Kar 98. Şu mal beni vuruyor. Onun ağzına sıçmak istiyorum.
Ya benim lootumu.
Yumrukla öldüreceğim şunu ya. Aşağıya gitti salak. Beni kimse vuramaz.
Yiğit o benim.
Ya benim bu, benim.
Uy.
Aa, vuruyordum.
Yiğit hiçbir zaman bu bölümde sabit kalmayacaksın.
Öldüm ya.
Yerinde sabit kalırsan herkes vurur.
Yerinde dur. O seni bulur ya. Ama ben silah alıyorum. Silah almama izin vermiyorlar. Gerizekalı hayvanlar. Sabır Allah'ım. Sabır. Benim ama benim.
Tamam. Kar 98 daha iyi bu
Beni şerefsiz öldürdü. Ben mi öldürdü lan?
Ya şu manyak ola manyak.
Manyak oğlum bunlar, manyak ya. Hayır. Zomşak. Zomşak diyerek öldüm. Arkadaşlar vallahi kaç gündür video atmıyorum. Hesabım banlanmıştı bir ara.
Lan you.
Bir ara hesabım Kepçük Mahmutlanmış, yani banlanmıştı.
Hele şunu ala. Abi hele şunu al be hele be ya. Abi bir şunu al la.
Kepçük lan oğlum lan adama bakıyordum ya. Organi organi organize baba vasibatı.
Yiğit bak nerede yürüyordum. Yürüyordum.
Ben neden adamlarla? Organi. Öyle vursaydım çok güzel olurdu.
Lan bak şu adama gıcık oluyorum.
Arkadaşlar bu arada neden kanalıma abone olmuyorsunuz ve like atmıyorsunuz? Ben sizler için bu videoyu çekiyorum. Değil mi Yiğit?
Evet.
Hani biz sizin için çekiyoruz bu videoları. Yoksa çekmeyiz biz. O zaman şak. Arbalet baba nerede barbalet?
Hadi arbelet.
Gördünüz.
Hadi baba nerede barbelet?
Arbalet baba nerede barbalet? Bakın rastgele sıkınca zaten oluyor.
Lan arbaletten bile nasıl buldum?
Heh. Küfür etme lan.
6 1 4 1 4 fish. Have a we 1 4 fish.
Bere bere dat.
6 1 1 4 1 4 fish.
Oğlum adam nereden vuruyor beni ya?
Have a fish 1 4 fish.
Bere bere viş dat dat biş dat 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 biş bere bere biş.
6 1 4. Have a fish 4 4 fish. 6 1.
Arabalet baba nerede karabalet?
Bak arbelet. Lan
Göz atmaya çalışıyorum.
ya bu geri zekalı.
Adamlar beni vuruyor, saçma sapan adamlar ya. Siz orada kendi aranızda Ben vurur muyum şunu?
Muhteşem düştü.
Vursaydım. Baba nerede barbalet? Kapçuk Mahmut'un arabasını aldım. Neden olmuyor? Küçük Mahmut, Mahmut'a Mahmut, Mahmut, Mahmut'a Mahmut, Mahmut. Ya bunlar bir tane vurayım size. Hayır, benim kostümüm yanlış. Sağ bir sola, bir sağa bir sola. Sıçayım ağzınıza, yemin ederim ya. Benim kıyafet nerede? Kendi kıyafetimi giyeceğim sonunda. İyi, benim gelen o benim. Bot ya.
Abi.
Abi Kepçük Mahmut'un arabası geldi abi. Ben vurmadım sana.
Seni vurdu. Sen beni vurdun.
Hey, özür dilerim. Abi hiç kimse mi gelmiyor ya? Ben diyorum peki ben. Tamam abi çek ya. Aha öldüm.
E ama işte o beni hep vuruyor.
Mallar işte Yiğit ya. Organize. Şu benim o, benim o.
O sen misin?
Kepçük Mahmut'un kellesi gelecek. Bir çüş be, çüş be.
Vurdum Yiğit onu.
Şimdi hazırda.
Lan şu.
Neyse arkadaşlar, birazdan videoyu bitireceğiz. Yani birazdan bitireceğiz. İyi çık önümden.
Yiğit onu vurma. Yiğit onun silahı yok. Bak ki zaten düştü.
Ha tamam. Hayır. Arkadaşlar video bitecek birazdan değil mi Yiğit? Yiğit değil mi?
Evet. Ben vurmayacağım seni.
Organize baba, organize. Ben o değilim. Kimi vurmuyorsun oğlum? Organize baba. Vahşi Batu, Enes Emre ve Beni vurdun. Beni vuruyor bu. Hayvan hareketi.
Yuh! Beni buradan. Profesyonel var ya bu oyunda.
Anasını satayım. Yumruk yumruk. Sıçayım ağzınıza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bir geçeyim ya. Tamam. Kendimi aşağı attım direkt ya. Ben bilmem abi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Video bu kadar. Durdurun.